Kadir Gecesi, İslam inancına göre Kur'an'ın Allah tarafından Cebrail aracılığı ile Hazreti Muhammed'e vahyedilmeye başlandığı gecedir. Kadir Gecesi, üç ayların sonuncusu olan Ramazan ayının yirmi yedinci gecesine rastlamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin önemi şu şekilde dile getirilmiştir. Biz onu, Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar. O gece esenlik gün ağarıncaya kadar sürer. Dinimizce kabul edilen gün ve geceler dini hayatın canlanmasını ve inananların yeni bir güç kazanmalarını sağlar. Çünkü bu gün ve gecelerde Müslümanlar daha fazla ibadet ederler. Mübarek günlerin gündüzlerini oruç tutarak, gecelerini ise namaz kılarak, Kur'an okuyarak ve dua ederek geçirirler. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nde kullarını akıl almaz ihsan ve ikramlara mazhar ediyor. Cennetteki köşk ve sarayları sanki otuz binde bir fiyatına satmaktadır bu gece. Bir köşkün fiyatı altmış bin rekat namaz kılmaksa eğer, bu geceye mahsus o bedel iki rekata düşüyor. Bin aydan daha hayırlı olan bu gece tövbe ve istiğfar edilerek farz namazların yanı sıra nafile namazlar kılınarak, Kur'an ve salavatlar okunarak değerlendirilebilir. Rahmeti sonsuz olan Rabbimiz belirli gün ve gecelerde tükenmez hazinesinin kapılarını ardına kadar açıyor. Bilhassa Ramazan'da, özellikle de Kadir Gecesi'nde kullarını akıl almaz ihsan ve ikramlara mazhar ediyor. Bu vesileyle Kadir Gecemizi şimdiden tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.